Günlük hayatımızda yemeklerimizin vazgeçilmezi olarak kullandığımız soğanın, birçok farklı kullanım alanı olduğunu biliyor muydunuz? İnsan sağlığına oldukça faydalı olan soğan, temizlik konusunda da bize fayda sağlıyor ve zorlu lekelerin çıkarılmasına yardımcı oluyor. Peki, soğanın bilinmeyen kullanım alanları nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. İşte, kuru soğanın mucize faydaları. Bağırsaklardaki faydalı bakterilerin sayılarının çoğalmasında yardımcıdır. Bağışıklık sisteminin güçlenmesini sağlar. Kalp sağlığına iyi gelen kuru soğan, kalpte oluşabilecek problemlere faydalıdır. Enfeksiyon giderici özelliği bulunan kuru soğan, solunum yolu rahatsızlıklarında pozitif etkiye sahiptir. Kanın pıhtı durumuna gelmesine engel olur. Kuru soğan, kolesterol seviyesini dengeleyici özelliktedir. Kandaki şeker miktarının düzenlenmesinde yardımcıdır. Ruh sağlığına faydalıdır. Kuru soğan, saç dökülmelerinin azalmasına yardımcı olur. Diş sağlığını korumakta önemli faydaya sahiptir. Ayrıca, diş eti sağlığını korumak için haftada bir kez kuru soğan tüketilebilir. Kuru soğan neye iyi gelir? Kuru soğanın sağlığa sunduğu faydalar, uzmanlar tarafından dile getiriliyor. Kuru soğan tüketen kişilerin, diğer insanlara göre daha sağlıklı olabilecekleri bildirilmektedir. Kuru soğan burun tıkanıklığı durumlarında tüketilebilir. Daha rahat nefes almayı sağlar. Astım benzeri ciddi sorunların iyileştirilmesinde ve giderilmesinde fayda gösteriyor. Kanser sebebi olan kanserli hücrelerin vücuttan atılmasına destek olur. Ödem attırıcı özelliğe sahip olduğundan, zayıflamak amacıyla tüketilebilir. Her gün bir soğan tüketerek doktor ziyaretlerinizi azaltabilirsiniz. Kokuyor diyenlere aldırış etmeyin. Soğanı çiğ olarak salatalarınızda, pişmiş olarak sebze yemekleri ve çorbalarda kullanmayı asla ihmal etmeyin. Bağışıklık güçlendirici. Soğan, bünyesinde birçok bitkisel iyileştirici barındırır ve bu iyileştiriciler, bağışıklık sistemi üzerinde doğal olarak olumlu etki sağlarlar. Bu etkilere, vücutta bulunan C vitamininin daha efektif kullanılması da dahildir. Güçlü bir bağışıklık sistemi, vücudun hastalık ve enfeksiyonla mücadele gücünü artırır ve iyileşme sürecini hızlandırır. Diyabet düzenleyici. Soğan içerisindeki aktif maddelerden biri olan krom, diyabetten muzdarip hastalar için faydalıdır. Tansiyonu düzenler ve diyabet kaynaklı komplikasyonların giderilmesinde rol oynar. Antienflamatuar etkiye sahip. Bir parça soğan, bedeni enfeksiyonlardan koruyacak vitamin ve mineraller içerir. Vücuttaki enfeksiyon oranı azaldığında, iltihap oranı da otomatik olarak düşer. Soğanın eklem ağrısı ve iltihap şikayeti olan kimselere iyi gelmesinin nedeni de budur.
Kalp sağlığına iyi geliyor. Soğan özellikle çiğ olarak tüketildiğinde, vücuttaki iyi kolesterolün artmasını sağlar. Bu da kolesterol seviyesini düzenleyerek, tansiyonun gerekli rakamlarda kalmasını sağlar. Tüm bu saydıklarımız kalp ve damar sağlığını iyileştirerek, kalbe bağlı rahatsızlıkların oluşmasını engellemeye yardımcı olur. Kanseri önlüyor. Soğanda kuersetin başta olmak üzere, bol miktarda flavonoid bulunur. Bu madde, bozuk DNA ile savaşma ve tümör oluşumunu önleme özellikleri ile bilinmektedir. Çalışmalar, kuersetin oranları yüksek olan kimselerin, kalın bağırsak ve yumurtalık kanserine yakalanma oranının daha düşük olduğunu göstermektedir. Ağrı kesici özelliğe sahip. Soğan suyu, böcek ısırıkları kaynaklı yanmaları ve ağrıyı kesmeye yardımcı olur. Soğanın antienflamatuar özelliği sayesinde, soğan suyunun arı sokmasına bile iyi geldiği saptanmıştır. Yüksek antioksidan. Hemen hemen tüm meyve ve sebzeler gibi, soğan da antioksidan bir besin maddesidir. Soğandaki antioksidan maddeler, bağışıklık sisteminin stres, serbest radikaller ve hücre hasarı ile savaşmasına yardımcı olur. Çalışmalar, her gün soğan tüketenlerin gastrik ülser, tümör ve diğer mide rahatsızlıklarına yakalanma riskinin daha az olduğunu ortaya koymaktadır. Kemik erimesi ve doku sağlığı. Soğan içerisinde bulunan kalsiyum, kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. Ayrıca içeriğindeki sülfür, doku bağlarının güçlü ve sağlıklı olmasını sağlar. Kalsiyum ve sülfür bileşimi özelliklerle, yaşlılarda meydana gelen kemik erimesini önlemesiyle ve menopoz başlangıcındaki olumsuz etkileri azaltmasıyla bilinir. Düzenli sindirim. Soğanın lif oranı yüksektir ve lif de düzenli bir sindirimin anahtar bileşenidir. Yeterince lif bulunan bünyelerdeki toksik maddeler, boşaltım yoluyla kolaylıkla atılır. Düzenli bir sindirim sistemi, aynı zamanda vücudun ihtiyacı olan maddeleri de daha iyi absorbe etmesini ve sindirmesini sağlar. Baş ağrısına bir baş soğan. Bir baş soğan ince kıyılarak haşlanır ve haşlanmış soğan, bir tülbent arasında alına bağlanırsa, ağrıyı dindirir. Şeker hastalığında bol soğan yemek çok şifalıdır. Kalp krizi riskini azaltmak için, içerisinde flavonoid maddesi bulunan kırmızı soğandan, her yemekte çiğ olarak biraz yemekte fayda vardır. Öksürüğü keser. Göğüste biriken mukus, tıkanıklığa ve öksürüğe neden olabilmektedir. Göğüs tıkanıklığını ve öksürüğü giderici olarak kullanılan en yaygın alternatif yöntemler arasında, soğan bulunmaktadır. Bunun için doğranmış soğanı buharda bir iki dakika pişirdikten sonra, bir bezin içine koyun ve ağzını kapatın. Sızıntı olmamasına dikkat edin. Göğüs veya ağrıyan bölgeye uygulanabilecek sıcaklığa geldiğinde, uygulamayı gerçekleştirebilirsiniz. Ocak temizliğinde kullanabilirsiniz. Ocakta unutulan yemek vakası, hepimizin başına gelmiştir. Bu yüzden, ocakta unutulup taşan yemek tüm kadınların kabusudur. Ama bu durum artık kabusunuz haline gelmeyecek. Artıkları kolay bir şekilde temizleyebileceksiniz. Ocağın üzerine yapışıp kalan yemek artıklarını soğanla temizleyebileceğinizi biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Kuru soğan ile kirleri ovalayarak temizleyebilirsiniz.
Pencereyi temizlerken kullanın. Soğanın yemekler dışında çok fazla kullanım alanı olduğunu söylemiştik. Soğanı pencere temizliğinde de kullanabilirsiniz. Özellikle de çıkmayan inatçı lekeleri çıkarmak için oldukça işinize yarayacaktır. Camlarınız bu yöntem sayesinde pırıl pırıl olacak. Izgara temizliği yapabilirsiniz. Aile ve arkadaşlar arasında sıklıkla yapılan etkinliklerden biri olan mangal günlerinde, ızgaranızdan çıkmayan yemek artıklarını bir parça soğan yardımıyla temizleyebilirsiniz. İdrar yollarınızda ağrı var ise, mor soğan çok etkilidir. Mor soğanı kesin ve hafifçe ısıtıp, ağrıyan yerin üzerine koyun. Ağrının azaldığını göreceksiniz. Vücuttaki kesikler ve yanık yaralarının üzerine mor soğan suyu sürmek, mikropları öldürmesi açısından önemli ve etkilidir. Mor soğan, safra kesesi salgısını arttıran özelliğe sahiptir ki, bu da safra kesesinde taş oluşumunu büyük oranda önler. Ayaklarda, ellerde, bacaklarda, karında ve göğüste şişmelere karşı, soğan suyu içmek etkili bir yöntemdir. Günde 3 kez yemekten önce bir yemek kaşığı soğan suyu içebilirsiniz. Mor soğan ve süt karışımı tansiyon düşürücü özelliğe sahiptir. Ayak ve el tırnaklarınız çabuk kırılıyor ise, tırnaklarınızı mor soğan suyu ile ovun. Sonuca bayılacaksınız. Burun kanamasını durdurmak için mor soğan kullanılır. Kanı durdurmak için, mor soğanı ikiye kesin ve yarısını burnun ön kısmına bağlayın. Nasırları ortadan kaldırmada etkilidir. Sirkenin içerisinde mor soğanı kaynatın ve mor soğanı nasırlı bölgeye bağlayın. Bu işlemi birkaç kez tekrarlayın ve farkı görün. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.